Kuşağı olarak kime oy verirsin?
Ben Erdoğan'a oy verirdim. Başörtüyle rahat bir şekilde istediğimiz alana girebiliyoruz. Yanlış bir algı
Dolar 1 liradan 9 liraya çıkarmış. Sen niye hala Recep Tayyip
Dolar 1 liradan 9 lira çıkmış. O sizin görüşünüz. Benim için hala 4 lira dolar. <laughs> Bu nasıl yani benim görüşüm ya? Bu benim görüşüm değil ki.
Erdoğan'ı veriyorsun ki?
Neden veriyorum onu söyleyeyim mi kardeşim sana? Bizim başörtümüzü eleştirenler sol kesim. Eğer ben onları başımıza çıkartırsam biliyorum ki başörtüyü kaldıracaklar.
Sadece bir şey soracağım. Cebinizde kaç lira var ve şunları aldınız?
Ben kendim çalışıyorum kardeşim. Ben eğitimciyim, öğretmenim.
Orada markasını görebilen var mı?
Çek abi.
Kardeşim.
Almış.
Ha kardeşim?
Şunlar 5 liradan aşağı değildir.
Sen bir esnaf olarak 10 lira eden malı getirir 30-40 liraya satarsan bu senin vicdansızlığındır. Yapamaz.
Adamın kar etmesi lazım. Senin kafan mı iyi? Sen ne demeye
Kafam mı iyi diyor?
çalışıyorsun ya?
Bir Milyon olmuşsa bunda esnafın da suçu var.
Buranın kavgalarına kopuyorum.
Kimse kusura bakmasın. Neyi savunuyorsunuz?
Erdoğan'a oy vermeni savunuyorum. Adam doları 1 liradan 9 liraya çıkarıyor. Sen hala bana Erdoğan'ı savunuyorsun.
Ben istediğim kişiye oy verebilirim.
Bu hanım kızımız da ailesiyle çok fazla televizyon izliyor. Bak sen de birazcık kendi odanda takıl hanım ablacığım. <laughs> Tamam mı? Sen de birazcık kendi odanda da takıl yani. Hep büyüklerin içinde olmaz.
Halk benim. İster CHP'ye
Demiyorum zaten. Sadece kafanı kullan diyorum. Orası boş değil. Saksıyı çalıştır biraz.
Ben saksımı çalıştırıyorum ama sizin gibi cahil insanlar Z kuşağı, X kuşağı diye bir şey yok. Siz İslamofobi altında İslamiyet'i şey yapmaya çalışıyorsunuz. Alçak düşürmeye.
Kardeşim.
Allah bize beyin vermiş ve biz
Kardeşim.
Allah size beyin versin.
Hadi beyniniz yok. Allah size hidayet versin. X kuşağı, Z kuşağına kanmayın. Biz Elif kuşağıyız. İslamiyet için yaşadığımız sürece, dik durduğumuz sürece.
Ya dinle, ekonomiyi karıştırma ablacığım. Dinle, ekonomi farklı şeyler.
Aynı şeyler. Aynı
Farklı şeyler kardeşim, sen mal mısın ya?
Aynı şeyler diyor.
Belli oluyor. Bir sus, sen bir susar mısın? Karışma bana. Ben eğitimciyim.
Kardeşim.
Bir. İkincisi sana yazık. Bana değil, senin gibi cahil insana yazık. Niye biliyor musun? Konuşan herkesi kovarlar. Ben burada... Koyun sensin.
Sanayide çırak yok, eleman yok, çalışmıyor. Sanat olmaz, hayat olmaz.
Sen kaç oraya çalıştırmak istiyorsun?
Yalnız bak burunlar açık amına koyayım.
Aynen tamam diyeceğim. Yarım maske.
Bu VS'yi soldaki alır.
Alıyor akşam olsun saatim de olsun eve gideyim yatayım. Gel de burada bedavadan konuş. Yürü lan.
Oğlum bir durdursam işesem gelse ben de izlemek istiyorum.
Kaçtı.
Bir durdurup yemen işim geleyim mi lan?
Nuri gelsin Nuri.
2 saniye. Hayırdır, ne yapacaksın Nuri'yi Yağmur?
Yayının kontrolünü alsın. <laughs> Ya ne oldu ya?
Ne oluyor ya?
Geliyorum.
Kaşa bak kaşa.
geliyorum.
Hadi bye. <laughs> Kaşa bak ama.
Sizin o kulak memelerinizi yumuşatırım.
Salak ya bu. Yemin ederim geri zekalı. <laughs>
Evet Batuhan abi, yayın kontrolünü al.
Nuri hayırdır lan, ne yapıyorsun burada amına?
Aha.
Öyle bakıyoruz etrafa.
yaptı.
Ha?
Nesrin.
Hani işemeye gidiyordun?
Nesrin.
İşemeye gidiyorum.
Hadi yayının kontrolünü ele al.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Kızlarla muhabbet.
Yok.
Ulan oğlum.
Tövbe.
Sen elit kuşağı mısın?
Kafam karıştı.
Efendim?
Hoş bulduk Nesrin.
Elit kuşağı mısın?
Yok ben Kafkef Sagopa.
Ne haber Yağmur?
Kafkef kuşağı
<laughs>
İyiyim Nesrin, senden ne haber?
Ben de çok iyiyim.
Şu Basat Yağmur'u çok konuşturma yine de izleyici düşüyor.
Yağmur duydun mu?
Hadi yallah.
Hadi yallah.
O neydi lan?
Nuriye!
Efendim.
Ne zaman tutuyorsun oğlum evi artık, yeter değil mi?
Ya amına koyayım ya.
gibi.
Ah ulan Samer. <laughs> Bizi bitirdin be. Bugün bak öğlen ben bir tane eve gittim, tamam mı? Sabah erkenden kalktım. Emlakçıyı da fena bağladım yani. Evi kimseye gösteremiyorlar. İçeride badana var diye. Zorla ya kapılarına dayandım. Zorla gittim gördüm evi. Anlaştık falan filan. Samet abi arıyorum, diyorum ki gel buraya. Hani sen de gör. Tutacaksak tutalım. Uyumamış amına koyayım saat öğlen 2'ye kadar 3'e kadar. Ben diyor ki bir iki saat uyuyayım da akşama doğru geleyim diyor. Gelmedi tabii. Daha yeni uyandı.
Sen niye Samet'i bekliyorsun ki? Sen tut.
Ama adam da oturacak evde.
Ama Samet'in de beğenmesi lazım ya.
Tamam, Samet sanki orada oturacak mı? Siz zannediyor musunuz Samet orada bütün gün kalacak edecek ya?
Para verecek ya Yağmur.
Sen Samet'e video çekerdin Nuri.
Tamam, para
Samet'in kaşına gözüne bu adam şey yapmıyor ya.
Zaten Samet hiçbir emlakçı Samet'e ev vermiyor ki.
Niye? O ne demek ya?
Oğlum öyle.
Cidden vermiyor.
Vermiyorlar.
Samet'le bize ev bakmaya gittik ya benim bana bakarken. <laughs> Biz arabadan indik Samet'le ben. Adam bir anda daha 10 dakika önce konuştuğum ev tamam diyen adam bir anda dedi ki bu evi tuttular. <laughs>
Bu gerçekten ama hakaret gibi bir şey bu. Bu gerçekten hakaret gibi bir şey.
Evet ama biz çok sinirlenmiştik orada.
Ya. Niye hakaret edeyim sana?
Elif Katman Kuşağı üyesi olarak bu seçimlerde halk adamı Çağrı Ergün ve Şeytan Samer ittifakını tüm benliğimle destekleyeceğime and içerim.
İki sefer iflas ettim ve kaç bin lira pardon. 1 trilyon para batırdım. Sen benimle haberin var mı?
Batırmasaydın.
He, batırmadı. Senin gibi piyasa sahtekar dolu. Senin gibi değil, senin gibi estağfurullah. Askeriye darbesiyle iki sefer iflas çektik senin haberin var mı? Hadi yürü.
Beyinsiz. Bu kadar salak bir insansın.
Zamanında niye kapanmadı bu ortalık? Neyse şurada bayan vardı, ben bir şey söyleyeceğim. Yani karı düzülenden sonra sen kapı kilitle.
Adam düzgün para vermiyor. Doldurdular Suriyeliyi, Afganlıyı bilmem neyi. Yollan gavur mallarını memleketine, yollan Suriyelisini memleketine. Ümmet kardeşi batsın ya, gitsin memleketine gavur oğlu gavurlar. Biz burada aç kaldık ya. Yazık günah ya, ümmeti Müslümanın çocuğu aç ya. Doğru söylüyorum ben, isterse hapis atsınlar.
Yarın senin başına da gelse aynı şey ne olacak?
Yo, yanlış konuşuyorum. Burada bizim çocuklarımızı bıçaklıyorlar.
Ya, olmaz. Sen de savaş olsa Türkiye'de ne olur?
Biz bırakıp gitmeyiz.
Ben bırakıp gitmem. Bıçaklasa da öldürse de burada öl. O memleketinde ölsün o gavur.
Öyle yapıyoruz ama.
Siz gibi sakallar yüzünden bu durumda millet.
Aman öyle yanlış anlama.
Güdülüyorsunuz.
Ha siz geçinmeyin olun hadi.
AK Partili başkan bir kereden bir şey olmaz dedi. 50 tane çocuk taciz edildi. 50 tane çocuk taciz edildi. Bu ülkede ne adam...
Kanka çok güzel konuştu kanka. Oğlum bu VS bu ne oğlum? Bu VS etik bir VS değil ki ama. Ne bu hanım ablam bu adama bir şey anlatabilir. Ne bu adam bir şey söyleyebilir bunun karşısında.
Ne ekonomi? Hiçbir şey. 50 sene önce yağ, 50 sene önce yağ sırasına giriyorduk dediniz. Biz burada
3 milyon takipçim var diyor.
YouTube'dan gir İTV diye 3 milyon takipçim var. Benimle başa çıkamazsınız.
Haklı olduğunuz anlamına gelmez amca.
Amca fenomen Çıktı.
Millet konuşuyor, cezaevine gidiyor. Millet konuşmaya korkuyor.
Kurban kesimi vahşet mi? İnsanlar et görüyor, et et.
Biz buna bir şey demiyoruz ki. Ben sana CHP'liyim dedim mi? Ben sana
Bu kuşak çatışması bu böyle anlaşılamayacağı çok bariz bir şey yani, anladın mı? Bu kuşak çatışmasında yeni bir soluk gelmesi lazım bence. Ya şimdi dayı da yaşını başına almış. Bütün sanki sorumlusu oymuş gibi anlatmanın da bir anlamı yok şimdi. Onun torunu da belki anladın mı anlatıyordur. Ben dedeme mesela çok güzel dille yaklaşıyorum, anlatıyorum. Anlatabiliyor muyum? Bir şeyleri gösteriyorum. Hiç yorum yapmıyorum mesela. Hiç yorum yapmıyorum. Bir şey yaptırdığım zaman, gösterdiğim zaman hiç yorum yapmıyorum ben mesela. Demiyorum yani. Dede bak gör gör. Falan yapmıyorum mesela. Dedeme gösteriyorum. Böyle bir haber gördüm dede. İlk zamanlarda ya yalan onlar falan diyordu. Şimdi mesela baktıkça kendi kendine söylenmeye başlandı mesela. Başladı.
CHP'liyim dedim mi?
Sesiniz yok. Hindiler kesilirken katliam yok. Hindi kesilirken.
AK Parti'ye veriyoruz. Adam Allah diyor. Herkes elinde oy kağıtlarıyla koşuyor. Allah diyor ama hak yiyor. Hak yiyorsunuz.
Allah! Allahu Ekber!
Allah'ta büyü var mı?
Senin yaşın kaç?
16 abi.
Müslüman mısın sen?
Müslüman elhamdülillah.
Öyle mi giyinmen lazım?
Benim giyimim
Eyvah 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 eyvah.
O zaman kapalıya da karışmayacak.
O zaman Tayyip'i karıştırmayacağız.
Ayçiçek ya 65 lira olmuş.
Olacak tabii.
Eyvah eyvah.
Üretim olmadı, üretim olmadı. Pandemide üretim olmadı.
Pandemiye ne iş var üretimin lan?
Var konuş lan deme.
Lan deme diyor.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bak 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 ötüyorsun burada.
Takipçim var benim 3 milyon.
Kim ya bunun kanalı Batuhan?
Benim evet.
YouTube'da mısın?
YouTube'da. Şovda kanalda benim
Ne dedin, duyamadım lan.
Ne abi kanalınızı?
Sesi çok açıkmış bende.
Ne abi ne üzerine?
Bu işte
Neymiş? Kanal adı?
Söyledi ya, kaçırdık.
<laughs> Ulvi ne?
Bir geri bir geri çağır, neymiş?
Bakıyorum.
Benim evet.
YouTube'da mısın?
YouTube'da. Şovda kanalda benim şeylerim yorumlarım.
Ne abi kanalınızı?
Ulvi Bakıcı.
Ne abi?
Ulvi Bakıcı.
Ulvi Bakıcı.
Aa direkt çıkıyor lan.
Tadım kaçtı ya, onu sağ klik yapınca açılmadı ya orada. Ulvi Bakıcı deyince Lucifer çıkıyor.
Nasıl ya?
Ya.
Ne alaka ya?
Baba Bu Lucifer böyle bir SEO mu yaptı amına koyayım? Bu nasıl yapabilir böyle bir şeyi? YouTube algoritmasının kafasını karıştırmış.
Ne üzerine?
Bu işte burada tartışma. Şu anda Kanal D'de şey yapıldı. Benim yüzümden şey var ya, İTV var ya, süper para kazanır reklam. Evet. Aç kavga diye izle bak. Benim kimse ben görmüş geçirmiş insanı bana hırsızları methetmeyin, tamam mı?
Dayı nerede yaşıyor ya? Hangi paralel evren?
Halk bilinçlenmeli, okumalısınız. Gençler okuyun ne olur.
Oku oku diyor. İlimden uzak kaldığımız için biz.
Okuyun ne olursunuz.
Okuyacağım, memur olacağım, 4000 lira maaş alacağım. Ne değişecek? Şöyle, bak dolandım geldim. Ne değişecek? Hala cebimde param yok.
Artık gidin, daha bu sistem değişmez.
Bak mevzuya gelmiş.
Her giden sene gelen sene arattıracak. Burada emin olun. Bu sistem değişmeyecek.
Telefonu göstereyim mi?
Göstereceğim, ben Tahtakaleliyim ben. Bana ne göstereceğim? Ben küçük pazarlıyım. Bana neyini göstereceğim? Ben anana göster onu.
Oho!
Tamam şey yapma.
Babam 2014 senesinde rahmetli oldu. 103 yaşında öldü. Rahmetli mezardan kalksın. Desin ki bana oğlum AK Parti'ye oy vereceksin. Derim lan yat aşağı.
Bize diyorlar ki yaşayamıyorsanız ülkeden gidin. Para bulsak siktirip gideceğiz. Şimdi dayılar geliyor diyor telefonunu çıkar. Gelen birisi olsa yapıştıracağım, Allah'ına kavuşturacağım. Ekonomi kötü, cebimde param yok, gezemiyorum diyor. Tatile gidemiyorum. Çocuğa diyor tatile gitme. Amına kodumun oldu, tatile gitme diyor. Öyle iş mi olur amına koyayım? Milletin çocukları Amerika o kadar gelişti ki Amerika'daki çocuklar bile Amerikaca, İngilizce konuşuyor. Amerikaca ne amına?
Gasp etmediğimiz Suriyeli yok bizde. Gelsinler Bağcılar'a bekliyoruz Suriyelileri.
Oo.
2023'te Cumhurbaşkanı'nı da gasp edeceğiz. Milletvekilimde bir bakan diyor ki keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diyor. Öyle bir orospu çocukluğu olur mu ya? Alsınlar o zaman yeter, içeride daha iyi yaşıyoruz ya. Telefonumuzu soruyorlar. 200 milyonluk telefon amına koyayım. Para yok amına koyayım. Suriyeli
Amına koyayım, cüzdanım nerede ananı sikeyim.
arıyoruz ki gasp edelim. Para yok. İmamoğlu dedik, başa gelsin dedik, düzelir dedik. 4 milyon yapmış Akbil'i. Gezmeye gidemiyoruz. Hiçbirinden bir sikim olmaz. Bu ülkede de yaşanmaz. Bu yaşlı kafalar 60 ve yaş üstü AK Partili kısım diyor bizim zamanımızda yağ kuyrukları vardı. İşte bilmem ne kuyrukları vardı. Çöplükten geçilmiyordu. Amına kodum oğlu, ben o zamanla mı yaşıyorum? Bakın ben hafızım. Hafızlık yaptım. Onun sayesinde medreselerde okudum. Hafızlık yaptım. Ama geçinemiyorum. Mecbur Suriyelileri gasp ediyorum. Şimdi diyecekler nasıl hafızsın? Hafız böyle yapmaz. Geçinemiyoruz abi, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. AK Parti'nin bu ülkeden gitmesi lazım ama gittiğinde de yerine gelecek kimse yok. Kötünün iyisi diyoruz, gene AK Parti'ye vereceğiz.
Buradan da Demirtaş'a sesleniyorum. İnşallah en kısa zamanda çıkar kurtulursun oradan. Türkiye'ye senin gibi bir insan.
Konuşma lan.
Aha.
Aa.
Konuş lan. Free Demirtaş. Özgürlük Demirtaş.
Sen git, sen git.
Atatürk'ün yetiştirdiği toprakları sattı adam. Neredeydiniz? Atatürk'ün Yol mu?
yol yaptı.
Yolu kemir oldu mu? Otur o yolları ye.
Ben onu memleketime gidiyorum. 8 saatte gidiyorum.
He? Yolları ye. Terbiyesizlik yapmayın, yaşlısın. Ben de 63 yaşındayım. Konuşuyor hala nankörler.
Bir şey soracağım.
Niye soracaksın kardeşim?
Kılıçdaroğlu terörist partisinin cenazesine gitti mi gitmedi mi?
Halıyı seren kim biliyor musun? Senin tuttuğun parti.
Şehidin olsa böyle konuşmazsın.
O şehitler kimin uğruna gidiyor? Bir şey. Vatan haini.
Vatan hainisiniz. Vatan hainisiniz.
Anladın mı?
Anladım.
Senin gibisi de benzer. Senin Tayyip'in halı serdi Barzani'ye. Neredeydin kırmızı halılar? He?
Temmuz'da neredeydi Kılıçdaroğlu?
Ayıp, ayıp gidin, ayıp gidin. Vatan haini sizsiniz.
Kaçtı, kaçtı.
Tamam, sizsiniz.
Kaçtı.
Kaç para alıyorsun?
Ben 2500 lira.
Ben 5,5 milyar alıyorum, geçinemiyorum. Sen nasıl geçiniyorsun?
Tamam, o ayrı konu. Sen geçinemezsin. Doğrudur.
Zaten Sizin gibi gerizekalılarla dolu.
sen geçinemezsin.
Yol yapmış, parayla yapıyor.
Tansiyon çok yüksek amına koyayım. Bir de çok yakınlar. Tansiyon çok yüksek.
Geçtin mi o yollarda?
Sen bana.
Geçtin mi o yollarda? Ben 5500 lira alıyorum ayda geçinemiyorum. Sen nasıl geçiniyorsun? Kalın kafalı. Yol yapmış. Yapacak o devletin görevi yol yapmak.
Hastane yaptık, köprü yaptık.
Parayla gidebiliyor musun?
Daha ne istiyorsun?
Yolda, geçtin mi yolda? Geçtin mi yolda?
Niye bu kadar sinirli?
Ya bunlar gibi örümcek kafalı çok. Ben Konyalıyım. Konya'da da böyle dolu. Konya'da da böyle örümcek kafalı dolu. Alt herender üstü gökverenler dolu. Önleri Allah Allah, arkaları yallah yallah.
Ben Zonguldak'tan biz buraya 80 kişi geliyoruz köyümüzden. 80 kişi buranın belediye başkanı bize izin vermedi Manavgat'ı söndürme.
Cumhurbaşkanı dedi ki ormanlar harici kimse gelmeyecek dedi. Kalın kafalı.
8 tane yangın uçağı var ama bir tane yangın uçağımız yok. Hepsini kiraladık. Niye?
Sen dinle onları, dinle de bak ne demek
Ben dinliyorum. Teknofest'te.
Yakanlar kimler?
Tamam. Tamam. Ben sen yaktın demiyorum. Terörist yakmıştır, o yakmıştır.
Ne oluyor? FETÖ'cüsün sen. FETÖ'cüsün. Sen FETÖ'cüsün.
Ya.
Teyze ya. Siz takım tutar gibi parti tutuyorsunuz.
Niye tutayım? Yaptıklarını söylüyorum kızım.
Tamam. Ben de 3 yıldır ne yaptı bu adam? Son 3 yıldır sen bir tane araba alıyorsun, 3 tane devlete alıyorsun. Adamdan daha fazla kazanıyorsun. Üreten adamdan daha fazla kazanıyorsun.
Sana bu bilgiyi kim vermişse halt etmiş. Halt.
Bak ben ne diyorum sana? Biz
Ben bu content'i yapmak istiyorum Nuri. Nuri.
Yapalım.
Bak ne yapacağız biliyor musun? Kadıköy'e gideceğiz abi. En böyle şey kısma. Yapıldı mı? Lan daha anlatmadım bile amına koyayım ne yapacağımızı. Nasıl yapılmış olabilir? Belki de çok başka bir şey anlatacaktım.
Bak bir de Kadıköy olmaz diyen var.
Neden?
Bilmiyorum ki ben content'i bilmiyorum ki.
Oğlum yalan haber sıkacağız ya. Biralara zam geldi. %250. Misal yani. Canlı müzik dinleme vergisi geldi falan böyle, anladın mı?
Çok iyi.
Bu tarz böyle götten haberler. <laughs> O suç bu arada. Ha suçmuş Nuri. O zaman oyun oynamaya devam. Oturarak oyun oynayarak para kazanmaya. <laughs> Biz şimdi oturup oyun oynayıp para kazanıyor. Ondan sonra yazıyorlar. Twitter'a yazıyorlar ama. Onlar da o zaman ona tweet atmasınlar o zaman. Tamam ben oturayım burada suçu işlemeyeyim. Onlar da o zaman tweet atmasınlar öyle oturup oyun oynayıp diyorlar.
Öğren.
Ben okuyorum, öğreniyorum. Siz?
Onun sayesinde
gitmiyorum aslında. Ya bana ne yakandan?
Bu Amerikalı. Bu
Amerikalı. Amerikalı diyor.
Neyse bak hayır ya.
Bana ne dedi mi Okuyan insan böyle demez.
Bak biz 3 gün boyunca açıklama bekledik.
Ben cahilim ama bu benden daha cahil.